Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekeceğim. Videomuz şöyle. Bakın. Şimdi burada böyle kartlar var. Tam çekiyor mu? Bilmiyorum. Şimdi kartlar var böyle. Şimdi onlarla da siz şey yapsanız arkadaşlar. Bunların gücüne bakacağız. Siz de oyun oynayacağız. Yani mesela. Size göster. Bu kaçlık? 93'lük. 93'lüğü koyacağım. Hadi ben göstereyim. Bu kaçlık? Bakayım 89. 84. Nazlı gelme şu an.
Neden?
Gelme, video çekiyorum. Şimdi 89'luk bu İbrahimovic. Bunlara abone olan kişilere vereceğim bu arada.
Bu kimin?
Nazlı sus. Nazlı çıkar mısın lütfen? Çık Nazlı. Video çekiyorum. Çık. Tamam. Öyle işte, kardeşim hep bilir. Kardeşi olanlar bilir zaten. Kart çekiyoruz böyle. Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet şimdi. Böyle şeyler görebiliyor musunuz? Orada tam gelmiyor galiba. Böyle şeyler var. Şimdi bu kartların aslında bunlar çok değerliydi. Bir gün benim bir arkadaşım var. Adı Eymen. Eymen, ben Rüzgar'la hep takas yapıyordum. Bir gün. Sonra bir baktım ki Eymen'in bir sürü kartı var. Futbolcu kartı. Ben inanmıyordum arkadaşlar. Tamam mı? İnanmadığım için de ben ona diyorum he he deyip geçiyorum. Öyle çünkü bilmiyordum onun kartı. Dur bir dakika arkadaşlar. Bilmiyordum çünkü onun kartı olduğunu. Ben he he deyip geçiyordum. Anlarsınız ya. Bilmediğiniz şeylere he he deyip geçiyorum. Tamam. Kanıtla dedim. Bir gün böyle içimden geldi. Kanıtla dedim. Hani böyle var ya. Var diyorsun ya, gel kanıtla dedim. Sonra o da dedi ki bana. Tamam kanıtlayacağım dedi. Arkadaşlar. Sonra kanıtlarken bir dakika.
Kanıtlarken bana dedim git yarın getir. O da iyi tamam yarın getireceğim dedi. Bir baktım ki yarın olmuş. Çok getirdi. Ben kalmaz mıyım şok içerisinde? Tabii kaldım. En sonunda da bu arada kusura bakmayın hikayeye daldım. Bunları size abone olanlara ve like atanlara bundan size bir tane vereceğim. İsteyenlere öyle arkadaşlar. Şimdi özel kartlara geçmedim ama özel kartlarım da var. Yani şimdi birazdan çıkartırım. Özel kartlarım da var. Ama getirmedim. Nedenini bilmiyorum. Yani şu an getireceğim de şey değil yani daha zamanı değil. Ama burada bir tane buldum. Bakın böyle kartlar. Buna daha şimdi geçmeyeceğiz. Oradan gözüküyor mu? Tamam da arkadaşlar. Çok gereksiz yere ben yani kartları geçeceğiz. Hemen sonra kanıtla dedi. Ben dedim iyi tamam yarın getir kanıtla. O da dedi olur. Yarın oldu. Bir baktım adamın 30 tane imzalı kartı var. Dedim bunlar ne? Dedi hani sen inanmıyorsun. Şimdi var ya şok içerisinde kaldım. Öyle bir kart olur mu arkadaş? Var ya işte Icardi, Ronaldo, bütün Osimhen imzası var. Bütün hepsi var. Sonra bir gün ben dedim ki bana biraz versene de. O da dedi ki takas karşılığı olur dedi. Ben dedim ne takası? O dedi bildiğin takas, sen bana ver ben de sana ver. Ben de dedim iyi tamam sen bilirsin. Olur dedim. Şimdi keşke olur demeseydim. Olur dediğimde gitti imzalı Osimhen'i istedi. Ben de saf gibi verdim.
O da alınca işte. O zaman bitti daha. Benim aslında çok iyi kartlarım var da şimdi çıkartmıyorum. En sonunda çıkartacağım. Bakalım. Hangimiz Fenerbahçeli? Fenerbahçeli olanlar yoruma Fenerbahçe yazsın. Gelme. Gelme. İşte Galatasaraylı olanlar da yoruma Galatasaray yazsın ki bilelim. Şimdi kartları göstereyim size. Bir sürü böyle kartlar var. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum da şöyle göstereyim. Böyle. Top Class da var aslında. Top Class aramızdan hangileri biliyor? Top Class çok değerli kartlardan biri. Ama ben şey yapmıyorum, çıkarmıyorum. Birazdan çıkaracağım. Böyle kartlar var. Bu arada yoruma kalp yazan, abone olan, yorum yapan, arkadaşına yollayan, bunların bütün hepsini yapanlara değerli kartları vereceğim mesela. Nasıl diyeyim? Böyle arkası isterseniz Top Class da veririm. Eğer ki onda neydi? Koleksiyonunuz varsa Top Class da verebilirim. O da tercihim. Böyle. Daha çok var da göstermiyorum şimdi. Onlara verebilirim. Ama abi ben bunu daha çok seviyorum dersen onu da veririz. Mesela ben birine bundan vereceğim. Kim o şanslı kişi kim çıkarsa bunu vereceğim ya. Bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Yorum. Sadece yorum atan ya da sadece abone olanlara ya da yani yorum yapan, bir şey yapanlara, bir tane bir şey yapanlara bunu vereceğim arkadaşlar. O şanslı kişi kim çıkacak bakalım. Görelim. Şimdi ne diyor? Arkadaşlar ev biraz dağınık. Kusura bakmayın. Öyle arkadaşlar.
Ben daha kontrol etmiyorum. Aramızda kim Brawl Stars seviyor? Göreyim size, göremiyorum. Brawl Stars'çılar hemen hemen yorum atsın. Şey yapsın. Ve bunu bilmiyorum. Yani bunu istersen bedava da verebilirim ama siz yine de like ya da başka bir şey yapın. Like, yorum falan yapın. Bu iki kartı aranızdaki şanslı kişilere verebilirim. Bir de arkadaşlar gülmeyin, yanlış anlamayın da ben nasıl vereceğimi de bilmiyorum. Daha yeni başladım YouTube'a. Nasıl verebileceğimi de bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Anladınız mı? Ben daha onu bilmiyorum. Eğer ki yorum ya da like butonuna basarsanız öğrenirim arkadaşlar. Şimdi 92 olabilir. Partiler. Arkadaşlar bir size kartlarımı göstereyim. Bir gelin. Bu kadar kartım var. Bunlar aranızdaki şanslı kişilere. Onlar hariç bir sürü kartım var arkadaşlar. Şimdi ben bunları bitiremem. O yüzden daha erken kapatacağım. Bilmiyorum. Belki daha fazla da çekebilirim. Bazıları böyle şey olmuş ya. Ne bileyim böyle kopmuş bir şey olmuş. Ben uzun süredir kartlarımı çıkartmadığım için. Uzun süredir kartlarımı çıkartmadığım için yani bilmiyorum diyeyim. Biz bir yere gittik. O yüzden bilmiyorum. Ne yapacağımı, ne olacak. Ama Ama yani benim sözüm sözdür biliyorsunuz. Beni tanıyanlar bilir. Benim sözüm söz. Benim kanalımın adı Gülelim Eğlenelim. Kanalımın adı o. Benim bir tane bebeklik fotoğrafım var. Kanalda ay videom var. Biz bahçede böyle patates topluyorum ben. Sonra çok güzel fotoğraf. Arkadaşlar bakın benim her bir kartım çok özel. O yüzden ben böyle içinizdeki şanslı kişilere veriyorum. Bir bakalım, bakma süresi geldi mi ya? Bunda yok, bunda yok. Bunda yok. Ops, bunda yok. Of. Tamam mı arkadaşlar? Yani benim arkadaşlarla kanalım çok olduğu için yani herkesi tanıp severim. Buraya kadar da hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ailem.